Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Level Devil oynuyoruz. Arkadaşlar ben kayıt çekmeden önce bayağı bir, pardon, burayı unuttum konuşurken. Bayağı bir level geçmiştim. Arkadaşlar bu oyunun şeyi şu. He, bilenler bilir. Bu oyun hackli bir oyun. Yani levellerde sürekli bir şeylik var. Nedir o? İşte görüyorsunuz orada zemin var. Biz zeminden beni atıyor aşağı. Hop. Hop. Hı, tam orada şey çıkacakmış. Hemen şu kapının önünde platform çıkacak. <clears throat> Hop. Hop. Evet geçtik. Reklamlardan nefret ediyorum. Lan! Gelme, gelme, gelme. Hızlı gelecek, hızlı gelecek. Çok hızlı gel. Dur bakayım sonradan ne olacak? Ha. Kapıyla birlikte orada sıkışacağız biz de. Bak gel. Ya gelirken stres oluyorum. Şıp dedi, şıp dedi, şıp dedi, şıp dedi. Hop. Şıp deyince bir şey geliyor. Heh, durdu. Evet. Da. Hu. Oh. Geçtim. Bu ne? Abicim tam da zamanında geldin vallahi bak. Vallahi tam zamanında geldin. Testler abi. <laughs> Ya. Evet. Bu bölüm birazcık kalbe <laughs> benziyordu. Aa aşağıda.
Acaba şöyle bir şey olur mu? Yok, olmadı. Bazı bölümlerde öyle bir şey oluyor. Şu gittiğim yerde şu anda ışınlanma yeri oluyor. Oradan ışınlanıyoruz kapıya doğru. Hop! Lütfen. Sonunda bir şey. Gerçekten mi? Ya kapı yapabiliyorsa ben niye yapamıyorum? Bunların nerede çıkacaklarını hesaplamak. Tamam, aynı yerlerde çıkıyorlar da. Hadi. Hadi burada çıkmasın. Çıkma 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 çıkma. Huh. Huh. Da. Ha. Evet. Evet, bir daha değişmeyin siz. Ah. Yuh, arkadaşlarını da çağırdı. Sülalesini çağırdı adam ya. Oğlum oraya zıplamam gerekiyor illaki çıkmaları için. Zıplamadan çıksam, pardon. Sadece oraya yürüdüğümde çıksanız olmuyor mu? Oha la. Şey değiyorum. Değdiğimi saymıyor. Hop. Üf. Ah. <sighs> İnternetteki gibi çok sinir bozucu bir oyun gerçekten. Ben şimdi bir taktik yapacağım. Şu şeye geçebilirsem. Hop. Evet. Hadi gelsin o. Ya. Ya sen dokundun. Ah, ölüyorsun dokunduğunu bile. Evet, hadi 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 hadi. Evet, tamam, bir tane daha gelirse.
Tamam. Bir şey shift dedi yine ama. Dur. Ha, hızlı geçeceğiz zaten. Bu da burada gardiyan gibi dolaşıyor. Lan tamam tamam. Özür dilerim. Gardiyan değilsin, tamam. Gardiyan değilsin abi, tamam, gardiyan değilsin, gardiyan değilsin. Beyblade gibi fırlattı o da. Abi. Kaçma benden. Hop. Ya. Çocukluğumda en çok kandığım şey böyle topu atacak gibi gözüküyorlar, atmıyorlar ya. Aynı şimdi öyle oldu. Aha. Geç zıpladım. Heh. Tamam. Bak yine kaç. Hem, hem, hem. Koş. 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 Koşsana çocuk, koşsana, koşsana. Arkadaşlar kaydı bırakıyorum. Like atmayı ve abone olmayı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.